Yoğurdumuzu.
Evet, şimdi onu ayarlayacağız.
Şimdi getireceğim abi. Nermin burayı şimdi ben şeysiz bırakacağım ama ayıracağım.
Tamam.
Tamam. Bunda ne yapacağız?
Sürpriz abi, bak şimdi sana neler yapacağız neler.
Evet.
Bu arada Serpil orayı hazırlarken biliyorsunuz Cuma günü bir çeyiz paketi hazırlamıştım ben sizler için. Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kızını yeni evlendirecekler, yeni ev düzenler.
Yoğurt getir halledelim.
Hepiniz efendim bizim sayfamıza davetlisiniz. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda öne çıkarılanlarda çok güzel bir hediye setimiz var. Gördüğünüz üzere yemek takımından çatal kaşık bıçak setine, çatal kaşık bıçak setinden
Geleceğim abi.
Yoğurt oraya koyalım.
tencere seti ve kek kalıplarına kadar bir izleyicime bugün açıklıyorum efendim. Ve saatler şöyle söyleyeyim size 16.10 gibi, 16.15 gibi kazanan şanslı izleyicimize açıklayacağız. Ne olur bolca katılım göstermeye devam edin. Birazdan bir izleyicime bu paketi gönderiyorum.
Vallahi çok güzel bir paket olmuş ya.
Değil mi?
Gerçekten öyle. Bunu o zaman şey yapalım. Bir tane de çöp kovasını ilave edelim.
Buna mı edelim?
Buna da edelim.
Wow, o ayrı bir de bu ayrı.
<laughs> Evet. Evet, aynen öyle.
Tamam.
Bizim de katkımız olsun.
Bir tane de çöp kovası koyduk.
Evet.
İşte Ahmet Bey ya kralsın.
Evet.
Boşa demiyoruz efendim.
Evet.
Burada bir tane de çöp kovası koyduk ekstradan.
Abim centilmen.
Çeyiz paketi.
Çeyiz paketi. Adı üstüne çeyiz paketi.
İnşallah güzel bir kızımıza nasip olsun.
Evet. İnşallah. İhtiyacı olan.
İhtiyacı olan ve bu arada bugün yatağımızı da açıklıyoruz efendim. Biliyorsunuz çok kıymetli Sedat abim efsane bir yatak göndermişti. Geçen hafta pazartesiydi. Onu da bugün açıklıyoruz. Bilginiz olsun. Yapmanız gereken sadece Nermin'in Enfes Mutfağı'nı ziyaret edip Beyaz TV ve Nermin'in Enfes Mutfağı'na bolca yorum yapıp kıymetli firmalarımı takip etmek.
3 yemek kaşığı.
3 adet lavaş, 450 gram jülyen doğranmış tavuk eti, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 su bardağı domates sosu, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, toz karabiber, kırmızı toz biber, 1 yemek kaşığı biber salçası, yarım limon suyu, domates sosu için ise 3 yemek kaşığı tereyağı, kırmızı toz biber, karabiber, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 su bardağı domates sosu. Sosu için efendim yarım demet maydanoz, 4 yemek kaşığı mayonez, 2 diş sarımsak kıymetli izleyenlerim.
O kadar hızlı saydın ki.
<laughs> Serpil yetişemedi.
Ayıramadım.
Çok uzunmuş liste, hızlı sayayım izleyicim
Dur. Şimdi
Evet.
sıkılmasın dedim.
bu sosun,
Gel onları ayarlarız.
Tamam.
bu sosun
Şurayı çok şey yap.
Evet. Baharatlarımız burada.
Şöyle.
Burada iki tane var.
gidiyorum.
Birisi herhalde biber salçası.
Yok abi, o buranın.
Bir de süzme yoğurdumuzu da getirirsen onu da bir
Evet.
Hemen getiriyorum.
yandan yapmaya başlayalım. Şöyle ki kıymetli izleyenlerim, Ahmet Bey sizi de böyle alayım, uzak kalmayın. Ahmet Bey'e karıştırma yapacağım burada çünkü.
Şimdi şu süzme yoğurdunu dolaba bir koysak olur mu?
Aynen getiriyor Serpil Hanım. O esnada biz de boş durmayalım.
Tamam.
Geldim abi.
Evet.
Şimdi burada tavuğumuzun bir sosu var. Bu sosla tavuk birazcık bekleyecek. Şimdi burada da ayrıyetten biz evinizde süzme yoğurdu dakikalar içerisinde nasıl hazırlayacağınızı
Bir kaşık alabilir miyim?
Tabii.
göstereceğiz. Önce onu yapalım, dolaba kaldıralım. Sonra burada tarifimizde devam edeceğiz.
Tamam, öyle yapalım. Şimdi ben alıyorum.
Büyük kaşık mı vereyim, bu yeter.
Evet. Şimdi bu bir aparat.
Çok şey yapmadan.
Evet.
Ben patatesleri bu arada doğrayayım Nermin, kızartayım bir taraftan.
Kulağıma giren.
Normalde evet doğru.
Şöyle bir aparatımız var.
Yoğurdumuzu buna koyacağız. Öncelikle biraz böyle 2 saat falan süzülmesini bekleyeceğiz. Daha sonrasında aparatı koyacağız.
Şirasını değil mi?
Ve ondan sonrasında kapağını kapatacağız. Çünkü ilk önce biraz suyun akması lazım ki yapalım bence de.
Yapalım hemen.
Bir kaşık alma durumu var ama tutabilirsen eğer.
Hı hı. Tutalım.
Dur geldim abi.
Tamam, şöyle yapalım.
Şu.
Evet. Yoğurdumuzu böyle bir aparatın içerisine aldık.
Oo. Vallahi tam muhteşem olmuş ya.
Evet.
Bunu normalde evde de mayalayabiliyorlar. Yalnız bunu normalde birçok kişi bana gönderdikleri zaman böyle limonata falan yaparken de süzüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Portakal suyunu falan da yapabiliyorlar.
Hı hı.
Şimdi bunu böyle yaptık.
Bir peçete alalım Serpil Hanım.
Aparatı kullanmıyoruz. Aparatı kullanmıyoruz.
Ha, burada böyle bir önce süzülecek.
Tabii bunu alacağız.
Tamam.
Şimdi bunu dolaba koyacağız.
Şöyle göstereyim mi? Alttan da akmaya başladı zaten.
Aa, başladı değil mi şu anda?
Hı hı.
Evet.
Bakın sulu sulu Ahmet Bey'e verirsem peçeteyi. Tamam.
Al abicim sen.
Şimdi biz bunu efendim dolaba kaldırıyoruz.
Bunu dolaba koyacağız.
Biraz sonra nasıl baskıladığımızı da göstereceğiz. Serpil Hanımcığım bunu dolaba atalım.
Hah, gidiyorum.
Artık süzme yoğurda bir dünya para vermeye son.
Ve gerçekten de çok güzel oluyor.
Bir kere.
Kullananlar da çok memnunlar.
Hı hı.
İnşallah bunun tabii camını da istediler bizden. Camını da istediler.
Hı hı.
Camını da inşallah önümüzdeki günlerde onu da çıkartmış olacağız.
Onu da benim mutfağımda görelim.
Olur, anlaştık, tamam.
Onu da ilk Nermin Öztürk'te görelim.
Anlaştık.
Okey.
Anlaştık, tamam.
Şimdi efendim şöyle yapıyoruz. Burada 3 adet lavaşımız vardı. Önce bir sos yapacağız. Biz bu sosu yaparken hiç yağ kullanmayacağız. Direkt fırında pişireceğiz. Sen bu tarifi çok seversin. İçerisinde soğan da yok. O yüzden rahatlıkla yapabilirsin. Şimdi yoğurdu koyuyorum.
Tamam. Tamam. Kaşık alacağım herhalde.
Bir çırpıcı alalım.
Çırpıcı mı alalım?
Evet. Tavuğun en güzel marinasyonunu sağlayacak olan şey yoğurttur efendim.
O da olur, hepsi olur. Al abicim.
Tavuğunuz yumuşacık olacaktır. Yoğurdun içerisine zeytinyağı, onun içerisine efendim şöyle domates sosu. Bakın nasıl bir sos. Marinasyon deyince biliyorsunuz tavuk etinde yumuşatmamız gerekiyor ve lezzetlendirmemiz gerekiyor.
Şimdiden bile görüntü çok güzel oldu ya.
Tuz, toz biber ve karabiber yine bu karışımın içerisine giriyor. Ve çok hafif domates salçası tercih ediyoruz içerisine. Ahmet Bey güzelce karıştırırken <laughs> ben de bunları götürüyorum.
Vallahi.
Ben dedim ama Ahmet Bey bize gelirsen
Vallahi bence güzel güzel karıştırıyorum yani.
yapacağız bu işi dedim. Beraber sizi orada tutmam.
Evet.
Sonrasında bu marinasyonu yaparken tavuklarımız devreye girecek. Artık kaşıkla devam edebiliriz. Bunu da alayım. Evet.
Kaşık al abicim.
Eyvallah.
Kaşıkla devam ediyoruz karıştırma işlemini. Burada amaç tavukları aslında dolapta yaklaşık olarak böyle bir saat bekletirlerse çok daha lezzetli olur.
Öyle mi? Bir saat falan.
Aynen öyle. Ama biz tabii canlı yayın olduğumuz için sadece sosumuzu hazırlayana kadar bekleteceğiz. O yüzden ben buraya geliyorum. Sen patatesleri mi hazırlıyorsun?
Ama yine de son anda bir şeyler gösterebiliriz herhalde.
Sana patates kızartacağım Nermin. Dürümüne.
Nasıl Ahmet Bey?
Son anda bir şeyler gösterebiliriz ama yine de diyorum. Fırına koyacağız herhalde bunu, değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Şu an onun fırını olacak. Serpil de bana patates kızartıyor.
Dürümüne dedim patates yapayım yanına.
Süper. Bir
Abim var diye ekledim.
Ya bilseydim, bilseydim,
tava alayım.
Ya.
bilseydim.
Yani o işi kolaylaştıracak bir aparat getirdim. Neyse o sorun olsun.
O da başka zaman olsun.
Evet, evet, evet.
Buraya bir tane de ben tava alayım, sosunu yapayım.
Ben de sana sürpriz yaptım aslında. Hemen geldim. Son.
Şimdi lavaş, evet o öyle bir 10 dakika biz şimdi bekleteceğiz onu.
Bu tamam herhalde. Bekleyecek mi?
Çünkü birazcık tavukların o sosuyla özleşmesini istiyorum açıkçası.
Dolaptan bekliyor yoksa böyle mi bekliyor?
Akşamdan yap. Böyle bekleyebilir bizim için ama akşamdan yaparlarsa dolaba kaldırıp sabaha pişirebilirler.
Ne güzel.
Çok daha pratik olur.
Nermin'cim ister misin?
Olur.
Çok da güzel olur. Ay fırın çok güzel koktu Nermin.
Olur.
Evet, bu da harika oldu.
Al canım.
İçinde durabilir kaşığımız, sıkıntı yok. Şimdi burada lavaşlarımızı biz bir muhteşem sos yapacağız.
Yok olmamış.
Bakın böyle bir tavuk dürüm yemediniz. Hatay gibi. Hatay'ın eşsiz lezzetlerinden efsane Hatay dürüm yapıyoruz
Hatay dürüme çok benziyor.
Vallahi ben de merak ettim şu anda.
gerçekten. Bak çok da pratik. Sen bunu kesinlikle yapacaksın.
Evet.
Biliyorum mutfağa olan düşkünlüğünü.
Bizim Furkan da böyle bir küçük bir sokak lezzetleri yeri açtı.
Evet.
Ona da hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı uğurlu olsun, geleceğim. Ona en kısa zamanda.
Belki bunu beğenirse, gösterirsek ona da yaptırtabiliriz yalnız.
Oo, olabilir.
Evet.
Bak
İsmini de Nermin Hanım'ın lavaşlı tavuğu.
Nermin abla, evet.
<laughs>
Nermin ablasıyla mutfağa girip orada bir şey yapalım biz böyle bir tatlı bir gün.
Evet, evet.
Tamam.
Hayırlı olsun abi.
Tamam hocam.
Furkan
Sağ ol abi, sağ
Şöyle.
için de Allah bol bereketli versin olsun inşallah.
olasın.
Salçayı rica edebilir miyim?
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Burada özellikle salçayı niye koyuyoruz biliyor musun? Lavaşın arkasını önünü güzelce salçalı sosla bulayacağız.
Evet.
Efsane olacak. Sonra bunları tavada birazcık şey yapacağız.
Rahat çalış.
Gezdireceğiz. Böyle aslında tost makinesinin arasına da koyabilirler. Özledin değil mi Hüseyin Hocam? Aylar sonra Nermin'in Enfes Mutfağı'nda. Yönetmenimiz de yeni geldi bugün.
Öyle mi?
Karadeniz turunu yap yap bitiremedi kendisi. Şöyle.
Karadeniz'de güzeldir ya. O öyle bir tura gitmek istiyorum ama inşallah nasip olur çünkü çok
Ay tabii.
Ay ne güzel olur.
istiyorum ya. Evet.
Evet. Sosu alalım, domates sosumuzu.
Dökeyim mi içerisine?
Tabii. Yalnız sağlı sollu ne güzel bir
Abi Karadeniz'e gittin mi geri gelesi gelmiyor insan.
Ya ülkemizin her yeri çok güzel ya.
çalışma yapıyoruz. Alayım içine.
Evet.
Şöyle.
Sen zaten böyle hep boşa vermiyorsun ha. Mutlaka sonuna kadar kullanıyorsun ha.
Sıyırıyor değil mi?
Evet, evet.
Biliyorsun o konuda
<laughs> Ver abi.
Evet, önemli.
dikkatliyiz ama hepimiz ülkecek ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de sizden ricam toz biberle karabiber Ahmet Beyciğim.
Hepsini dökeyim mi?
Hepsini dökebilirsiniz. Çünkü bu efsane bir sos olacak.
Ama yine de şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Aynen.
Yine de karıştırmış olalım.
Aman yarabbim, bunlar ekstra lezzetli olacak. Çünkü bugün Ahmet Bey'in eli de değiyor efendim. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda günün menüsünü belirlerken çok güzel pratik fikirler de vermeye devam ediyoruz. Birazcık yoğunlaştıracağım.
Şimdi azıcık ittireyim.
Heh, tamam, sen de bir sarımsak koy.
Siz korkmayın.
Tamam.
Siz kokmayın.
Bunun geri kalanını sosa koyacağım.
Oo, çok güzel görünüyor.
Onu yaptık az önce. Birazdan onun süzme yoğurda döndürme aşamasını göstereceğiz. Bakar mısınız? Of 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 of.
Harika oldu ya. Evet, gerçekten muhteşem
Of
Fırçayla sür.
oldu.
of of. Bakar mısınız?
Tavuğumuz pişsin öyle sürelim var ya.
Aman aman aman.
Bunlar tek tek mi koyacağız?
Şimdi bunların üstünü fırçayla yapacağız.
Ha, tamam.
Şöyle, bu benim için iyi, çok çektirmeyeyim.
Yeter.
Oo, koku nasıl Ahmet Bey?
Harika, vallahi
Bak
Tavuk yeter mi?
muhteşem.
bak bak.
Gerçekten muhteşem yani vallahi.
Değil mi? Şu sos bile tam böyle makarna sosu gibi efsane.
Evet.
Tavuğumuza tava vereyim.
Evet.
Evet.
Vantilatör, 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 vantilatör.
Tamam, bir şey yapmayacağız sana. Bir şey yapmayacağız. Korkma, tamam. <laughs>
Abi senin yüzünden heyecan yaptım, elim ayağıma dolandı.
Yok, rica ederim.
Abim olan sevgimi sorgulamayın rica ederim hadi.
Evet, hadi bakalım. <laughs>
Devirdim.
<laughs> Serpil bu ya.
Niye çekiyorsun?
Serpil'in bir tane ya. <laughs>
Bir de dövüyor kameramanı.
Sürme sürme.
Ne yapayım ben?
Tavuk pişecek diye onun için panik oldum.
Hadi çabuk.
Hakikaten ha, normalde sen de bir.
Tavuğu fırına vereceğiz. Tepsi istiyorum, pişirme kağıdı.
Hı.
Hı.
Bak, patatesini ben yapıyorum Serpil.
Fırın.
Sana yardım ediyorum bak.
Sağ ol abim. Hı.
Hı. Fırında pişecek bunlar.
Ay, geldim.
Evet efendim. Şöyle bakın, hazırladığımız
Başa vereyim ister misin? Rahat al diye.
böyle biraz soslu soslu bırakacağım.
İyi tamam.
Tavuğumuzu şöyle koyalım.
Evet, bence de evet, harika oldu öyle.
Hakikaten seni.
İyice sosuyla özleşsin.
Ver ben yapayım istiyorsan.
Tamam, şunu alıyorum, sana bırakıyorum dağıtma işlemi. Çok kenarlara getirmeyelim.
Tamam.
Tepsiye gelmesin. Şöyle bakın, en güzel yanı, başta da söyledim. Bunu fırında yapacağız. Sosuyla güzelce dinlendirdiğimiz bu tavuğumuzu fırında önceden ısıttığımız 200 derecelik fırın ayarına göndereceğiz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Ara ara karıştırın kaşık yardımıyla. Alt üst her tarafı eşit bir şekilde kızarsın. Birazdan buna muhteşem bir dürüm görüntüsü vereceğiz ve afiyetle sonrasında yiyeceğiz.
Vallahi Nermin Hanım gayet güzel yaptım gibi geliyor.
Serpil Hanım onu atsın. Vallahi çok güzel oldu. Elinize yakışıyor, yok.
Evet, evet, evet.
Beyaz sosu hazırlamak istersen şey orada.
Ben onu yapacağım şimdi Ahmet Bey.
Bunu fırına mı koyalım? Tamam, ben yardım edeyim.
Serpil Hanım'a.
Serpil Hanım sen açarsan eğer.
Tamam, onu da alayım ben.
Tamam.
Evet.
Evet.
200 iyidir.
200. Hı hı.
Gel abicim.
Şöyle gösterelim. Ama güzel dağıtmışsın değil mi? Evet.
Vallahi mis gibi sermişsin abi. Üstüne koy abi, hiç gerek yok.
Evet efendim, çok güzel
Şöyle.
Şöyle yapalım.
Oo.
kokular şu an Beyaz TV ekranlarında.
Gönder gitsin abicim.
Çok kıymetli izleyicilerim için
Ha.
Evet, harika.
hazırlanıyor.
Bu itfaiyeci gibi giriyor.
Gerçekten hem bütçenizi düşündük hem de böyle kalabalık ailelerin sofrası da renklensin istedik.
Öyle mi?
Değil mi?
Varsa bunu fırında bir tık daha kızartın. Bak, bak bu nasıl güzel oldu biliyor musunuz şu an? Aldım lavaşlarımı. Serpil bana bir fırça verecek.
Şu maşam.
Bayağı hızlandık ama ha.
Evet abi, dakikalarla yaşıyoruz.
Evet.
Bu fırçan Nermin'ciğim.
Başlıyoruz yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bak.
Ahmet Bey gör.
Bir taraftan da bakıyorum vallahi.
Bak. Bak bak bak. Şöyle yaptık.
Sosu koydun şimdi.
Sosu koyduk.
Sürüyor mis.
Tamam.
Her yerine eşit geldi. Diğer tarafa da koyuyorum. Bak şöyle. İki tarafı soslamamız gerekiyor.
Aa.
Tek taraf değil. Furkancığıma tarif.
Tamam.
Bak. Tam sokak lezzetleri için ideal. Serpil bir tane tabak alayım mı?
Ben yumurtayı kırıyorum.
Evet.
Ne dedin anlamadım.
Yumurtayı kırdık melemene.
Evet.
Tamam, ben hallettim. Böyle. Melemenin Ahmet Bey'inki tabii soğansız olduğu için şey yaptı.
Harikasın ya.
Arada benimkini de karıştır, vicdansız.
Yo, yapıyorum yapıyorum, merak etme.
He, şimdi tadı da görüntüsü.
Ben domatesin ölmesini bekliyorum senden. Çünkü biraz büyük doğradın sen.
He, öyle mi? Evet, ne yapayım, vermedin.
Bilerek yaptın herhalde değil mi?
Aparatı vermedin, ne yapayım? Şöyle koyuyorum efendim. Bakın tavuklar güzelce sosuyla pişti. Serpil Hanım patatesleri de bana versin, unutmayayım. İçine koyacak.
Yo yo verdim, unutturmam.
Heh. Yanına bak. Ne yaptık? Sarımsak, mayonez. Bak sosa bak. Of of of. Bunları bir tava hemen kızartacağız.
Onları kızartıyor muyuz?
Tabii bir de tavada
Tabii.
Serpil'cim benim ocağı kapatabilirsin.
kızartıyoruz. Bak.
Dur abim, senin melemeni kapadım abi.
Kapat, tamam, süpersin.
Şöyle.
Bizim...
Ona geldim.
Serpil tava.
Ay.
Of of of.
Yumurtayı atıyorum.
Attım mı? Oh oh oh.
At abi.
Maşallah maşallah. Ben anne usulü. Bir tane
Oraya bırak istersen ben alayım. Şimdi bu abimin...
Evet.
yağ sıkalım birazcık. Şu zeytinyağından dökebilir misiniz Ahmet Beyciğim?
Dur dur gel.
Şundan.
Ha, sevinirim.
Abi öbür püskürtelim. Çok koyma.
Yo, dök dök ondan ama çok azıcık. Tamam, süpersin. Bir fırça yardımıyla bak, dağılacak elimde çünkü biraz yapalım.
Fırçayı hemen, fırçayı hemen.
İşte. <laughs> Yok abi yok, ben anladım. Gel gel.
Evet.
Heh.
Bence seninki de tamam. Ne diyorsun?
Ben birazcık daha pişsin.
Kal. Öyle mi?
Evet, artık diğer tariflere geçmemiz gerekiyor çünkü.
Peki, madem öyle.
Fırça vermiştim sana ama istemedin herhalde.
Yo, yapıyor. Ha, kaşıkla yaptım.
Ha. Ne aradın abim?
Yok tamam abiciğim.
Burada peçetem de var.
Ver abim peçetemi.
Bakın şöyle. Diğer tarifimizi de getirelim, şu tarafa koyalım.
Karabiber neredeydi?
Bir saniye abi. Nermin'in melemenini atacaksan attı abi.
Ben biraz daha pul biberi üzerine görüntü olarak şöyle.
Al abicim, kaşık da burada, şey de burada. Ben geliyorum.
Evet.
Her iki taraf, bakın amaç her iki tarafın sosla güzelce özleşmesi. Tıpkı o Hatay dürümünde yediğimiz gibi. Sonrasında tekrardan buraya geliyor.
3 neydi?
Burada da bir çıtırdatıyoruz. Birazcık kızartıyoruz sosuyla birlikte.
3 3.
Gerçekten ciddi anlamda çok farklı bir lezzet. Ve şunu açık ve net söyleyeyim. Herkesin evinde yapabileceği. Hani şimdi dürüm dediğimizde beklemeniz gerekiyor, sosunu yedirmeniz gerekiyor falan diye düşünüyorsunuz ya. Şu an mesela öyle değil. Bakın fırından çıktı. Direkt koyuyorum.
Tavuğumu.
Oo, muhteşem görünüyor ya.
Hemen yanına aynen sarımsaklı sosu çekiyorum şöyle.
Evet.
Hemen yanına patates kızartması ekliyoruz. Dilerseniz turşu falan da koyabilirsiniz. Ve sonrasında burada sarma işlemi yapıyoruz.
Mis.
Bunları ortadan ikiye böldüğümüzde efsane bir görüntüyle size sunuyoruz.
Şimdi.
Böyle. Evet, ters düz edip kızart.
Benimki bitti. Şimdi seninki de bence alayım diye düşünüyorum.
Yani olduysa tamam.
Bence oldu. Biraz da çünkü tavada sıcak olduğundan dolayı.
Hocam sen oldu diyorsan olmuştur. Sen bu konuda Heh, görüyor musun?
Tavada sıcak olduğundan dolayı daha iyi olur. Çeker kendisinde diye düşünüyor ve böyle alıyorum.
Tamam. Sen bu konuda uzmansın. Oldu diyorsan bence de olmuştur.
İster misin soslayıp atayım mı?
Yo, geliyorum ben şimdi oraya.
Tamam, gel ki bunu fırına atalım hemen.
Bunları sana bırakacağım burayı.
Evet.
Yeter, yetmez mi? Yeter.
Şöyle alıyoruz.
Yapalım madem yaptık.
Tabii arkada şey var.
Bunu da böyle alıyoruz.
İki tane.
Evet, şöyle güzel. Serpil, bunları sen sar. Ben bir elimi su tutayım, diğer tarife geliyorum. Tavada ters düz edeceğiz. Çıtır çıtır yufkalarımız sosuyla özleşecek.
Ben becerebilir miyim ya?
Ve en son aşamada ortadan ikiye bölüp servise hazır hale getireceğiz.
Aa, tabii becerirsin abi.
Ben yapsam bir tanesini olur mu?
Tabii ki olur.